Herkese selamlar, ben Game Master. Bugün sizlerle Superhex oyununu oynayacağız. Ama tabii ki bu part 2, part 1'i de şu köşeye koyarım, oradan bakabilirsiniz. İsmini de bu arada Game Master yaptım. İzleyenler bilir ki zaten. Ben en son demiştim ki panda yapacağım demiştim. Şimdi yaptım. Bu arada bunların da ne anlama geldiğini bilmeyen varsa işte dediğim gibi part 1'den şuraya koyduğumda oradan izleyebilirsiniz. İsmim bu oyunun linkini aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar neden uzun zamandır video gelmediğini söyleyeyim. Çok canlı derslere giriyorum ama bunların daha ayrıntılısını arkadaşlar bir önceki videomda söylemiştim. Oradan izleyebilirsiniz. Onu da dediğim gibi hemen köşeye koyacağım. Şuralara koyacağım. Oo, evet, ilkten çok güzel bir renkle başladık. Evet, pembiş pembiş başladık. Bazen oyun böyle yavaşlıyor ama maalesef ki yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Hadi bak beni öldürme. <laughs> Allah'tan öldürmedi, öldürse çok tanıştık. Bak benim alanımı alırsan ben senin alanını alırım. Ya niye öldürüyorsun ya? Ben sana karışmadım. Yeter artık ya. Her zaman şu oyun oynadığımda sinirleniyorum. Çünkü oyun çok sinir bozucu. Daha yeni zaten beni öldüren 3. sıradaymış. Aa, yeter artık ya. Ya kendi kendimi öldürüyorum ya başkası beni öldürüyor. Lululu diyeyim. <laughs> Lululu lululu diye yanında bir var. Ama amaç ne ki acaba? Ya öleceğimi biliyordum ya. Ölmekten nefret ediyorum. Zaten kim sever ki? Neyse. Şimdi sakin olun. Evet. Sakın. Sakın beni öldürme. Hayır. Şu an hiç kimseye ben bulaşamam ya. Benim alanımı almadıkça. Evet, tabii ki onlara bulaşırım ama kendim ölür müyüm? Ölürüm yani. İşte ölmem desem yalan olur.
Böyle biraz oyun geriden geldiği için. Aa, öldü. Neyse Allah'tan ölmüş çünkü çok beni tedirgin ediyordu zaten. Sakın Baba Pro öldürme. İsmi de öyleymiş ama. Tamam, yavaş yavaş çoğalmaya çalışacağız. Bu arada ben 3000 bloğu nasıl yapayım yani puanı. Pardon, skoru nasıl yapayım? Ah, ah. Birleştirme yeter. Git be. Git. Ay man. Of. Ne yapıyorsun ya sen? Ya sen ne yapıyorsun? Amacın ne senin? Benim alanımı niye alıyorsun sen? Hayır. Of. Hı, salak. Sinirim bozuldu şu an. Çok kötü öldüresim geldi. Bu arada arkadaşlar video 6 dakikalık olunca maalesef ki kapatmak zorundayım. Çünkü YouTube'a göndermesi çok uzun sürüyor. Şimdi hoppa hayır. Ya. Bu arada ben öldükten sonra bir kişi oyuna katıldı ve 7 7 7. 7'ler doluydu. Tamam. Sakin ol. Hayır. Hayır. Sakın bak beni öldürme. Çok büyüttüm alanımı biliyorum. İlkten evet biraz böyle çok... Ah! Ne oluyor be? Allah Allah, oyun gitti. Hızlı ol çünkü benim artık vaktim kalmayacak. Şurada kalmış bir dakikam zaten ya. Oyun error vermesi olmaz zaten. Bu arada arkadaşlar eğer böyle serilerin daha çok gelmesini istiyorsanız da kanalıma, eğer istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Onu da söyleyeyim hemen. Evet arkadaşlar burada ne mutlu Türk'üm diye biri 9. sıraya geçti. Evet, böyle Türklerin sıralara geçmesine çok gururlanıyorum. Hadi hadi. Ya ne yapıyorsun ya? Oyun error verdi. Normalde ben yapacaktım. <clears throat> Tamam, hemen hemen 6 dakika olmak üzere. Onun için arkadaşlar ben hızlı hızlı bu videoyu yapmam lazım. Gönderim dediğim gibi uzun sürmesini istemiyorum. Şimdi şunu da yanınca eğer tabii kısa bir sürede yanarsam bir kez oynarım ama. Ya bak. Ama ne yapıyorsun ya sen şimdi? Tamam, hemen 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 hemen. Oh be. Aa, sonunda bir minicik de olsa kurdum.
Evet arkadaşlar, yandım. Tabii onları <laughs> yanlışlıkla videoyu durdurdum da. Ondan da çok özür dilerim ama dediğim gibi arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer böyle serilerin ve eğer böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen bildirimleri de açın. Eğer istediğiniz herhangi bir oyun varsa yorumlara yazın. Eğer imkan olursa oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere.